Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Kırklareli'de size Tiny House arazisi tanıtmaya geldim. Bu konseptin öncü firmalarından birinin arazisindeyiz. Şimdi buradaki toprak kooperatif usulü satılıyor. Bu kooperatif usulü nasıl oluyor? Siz burada aslında noterden satış alıyorsunuz. Burası tarla vasfında bir yer. Ama bütün Tiny House projelerinde aşağı yukarı böyle bir konsept var zaten. Burada iki yüz elli metrekare arazilere bölünmüş yüz yirmi dört tane parsel var. Bu parsellerden istediğinizi alabilirsiniz. Şimdi burada normalde huzurlu, güvenli bir yaşam istiyorsanız, çünkü bunun güvenliği var vesairesi, bu tip projelerde gidip tiny house'unuzu koyduğunuzda kimse tiny house'unuza ya da ne koyduysanız üzerine konteynerinize vesaire kimse gelip zaten bir şey yapamaz. Yatırımlarınızı tatile de dönüştürdüğünüz projeler bunlar. Birbirinden eşsiz lokasyonlarda doğayla iç içe böyle bir site içindeki parsellerde hafta sonları on beş günde bir, ayda bir, yaz kış fark etmez. Ne zaman isterseniz burada gidip konaklayabiliyorsunuz. Kendi evinizde size ait elektriği, suyu vesairesi, altyapısı, foseptik çukuru, kanalizasyonu, her şeyi hazırlanmış bir şekilde oluyor. Siz sadece tiny house'unuzu üstüne koyuyorsunuz. Ömür boyu sizin oluyor. Yani basit bir yaşam istiyorsanız, minimalist bir yaşam, eşsiz anlar yaşamak istiyorsanız böyle bir yere yatırım yapabilirsiniz. Ben yatırım olarak da görüyorum. Sonuçta bu elinizdeki parseli satma hakkınız da var. Bu arada başkasına, üçüncü şahıslara, kime istiyorsanız satabilirsiniz. Burada dediğim gibi sadece tiny house koymak için de satın almayabilirsiniz burayı. Çünkü burayı alıp daha sonrasında satmak için de yatırım amacıyla da alıp kullanabilirsiniz. Yani bu işlerden para kazanan arkadaşlarımız var. Bizler de zaten aslında yatırımlarımızı araziye yapıyoruz. Neden arazi diyoruz onu da anlatayım. Çünkü Türkiye'de dönem dönem borsa, faiz, altın, dolar bunlar da size para kazandırıyor. Ama bir yatırım aracı değil. Çünkü bu toprağın ya da arsanın, tarlanın size kazandırdığı fiyatı kazandırmayan yatırımlar oluyor bunlar genelde. Çünkü sizin kaybetme şansınız yok. Hiç kaybetmemiş. Yatırımcısına hiçbir zaman zarar ettirmeyen tek yatırım aracıdır tarla ve toprak. Bu doğa harikası olan Kırklareli Longoz ormanlarında site içi parsellerden oluşuyor. Bunlara tiny house'unuzu koyabiliyorsunuz. Bu arsalar sizleri bekliyor. Hem yatırım yapıp hem de sakin, minimal bir yaşam tarzını benimseyeceğiniz Kırklareli Doğa Projesi eşsiz lokasyonuyla zaten geldiğinizde çok hoşunuza gidecektir. Bu görüntülerde de izlediğiniz şeklinde inşallah beğenirsiniz. Longoz Ormanları Milli Parkı'na yakın mesafede burası. Bulgaristan sınırı çok uzak değil, yakın sayılır. Karadeniz sahil şeridinde yer alıyor burası. Göl ve ormanın birleştiği arsa alanları Harika burada. Gelirseniz zaten göreceksiniz. Keşiflerinizi kendi gözlerinizle görerek yapabilirsiniz. Kırklareli projemizde, bu vizede sizi yeni bir hayata davet ediyoruz. Gelin izleyin, bir bakın, görün burada neler yapılıyor. Şu anda çünkü üzerinde bayağı bir tiny house koyulmaya başladı. Zaten drone görüntülerinde nasıl ayrıldığını göreceksiniz. Bu iki yüz elli metrekarelik tiny house arsa alanında ne var? Elektrik altyapısını buradaki toprak sahibimiz, proje sahibimiz ayarlıyor. Elektrik altyapısı, su altyapısı, foseptik altyapısı, yüzme havuzu da var orada ortak alanda. Çocuk oyun alanları, ortak yaşam alanları ve güvenlik kısmı var. Bunun için küçük bir aidat ödüyorsunuz. Nerede? Kırklareli'ne de yakın, Vize'ye yakın burası. İstanbul'a buradan yüz kırk kilometre mesafede, Tekirdağ yüz on kilometre, Kırklareli yetmiş sekiz, Silivri doksan yedi. Kıyıköy'e severseniz yirmi altı kilometre, çok yakın burası. Kıyıköy'ü ben çok severim. Çok da gittim. Gençliğimde özellikle daha çok gidiyordum. Çok bakir bir yer. Çok da güzel. Denizi de güzel. Tesisleri de güzel. Tavsiye ederim. Çok da yakın olduğu için İstanbul'a çok gidip konakladığımız bir yer oldu. Yalıköy altmış kilometre, Kastro otuz sekiz, İğneada altmış, Vize yirmi üç kilometre mesafede. Çok yakın. Aracınızla aşağı yukarı yirmi dakikada zaten Vize merkeze buradan gidebiliyoruz. Saray kırk kilometre mesafede. Şimdi ne istiyoruz? Güne doğayla başlamak istiyoruz. Öyleyse geliyoruz. Buradan bir parsel seçiyoruz. Beğendiklerimizden, kalanlardan zaten siz bize bu alttaki numaradan ulaşırsanız biz de size hangilerinin satılıp hangilerinin kaldığını sizinle paylaşırız. Buradan kendiniz seçerek kendi parselinizi satın alabilirsiniz. Karadeniz sahil şeridi yakın demiştik. Şimdi burada dış çitleri falan zaten bitmiş durumda. Site girişi bitmiş durumda. Güvenlik kulübesi hazır. yirmi dört saat güvenlik yapılacak. Site içi ortak alanların peyzajı da şu anda bitmiş durumda. Site içi aydınlatmalar hazır. Her parsele su, elektrik altyapısı zaten çekili. O yüzden orada bir sorun yaşamayacaksınız. Süzme saatinizden kendiniz faturanızı ödeyebilirsiniz. Ortak alanlardan bahsederken ortak yaşam alanlarında bir de kır kahvesi var. Onu da söylemeyi unutmuşum. İçinde kır kahvesi bile var. Eşinizle, arkadaşlarınızla geldiğinizde kahvenizle oturup kahvenizi, çayınızı buradan da içebilirsiniz. Yani projemiz düzgün bir arazi üstünde yüz yirmi dört adet parselden oluşmakta. İlgilenirseniz bizi ararsanız zaten biz size yardımcı olacağız. Sürçülisan ettiysek affola. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.